Ya Zehra, ne yapıyorsun sen orada?
Anlamıyorum.
Markete mi gidiyorsun böyle?
Evet.
Market arabasına bindik.
Tamam.
Dışarıda geziyoruz.
Tamam.
Dışarıda sokakta geziyor, market arabasına bindi.
Bakın. Bakın.
Bakayım, hem de bebeğiyle beraber. Zehra'yı markete götürüyoruz market arabasıyla. Böyle sokakta gidiyoruz. Değil mi Zehra? Ne yapacağız şimdi, seni markete bırakalım o zaman.
Hayır.
Markete bırakalım seni arabayla. Ay ay, tümsek var. Düşecek şimdi Zehra, düşecek.
O araba gitmiyor.
Takıldı, yardım. Takıldı. Ah, kurtuldu ya. Şimdi bu yokuşu nasıl çıkacağız biz Zehra ile beraber?
Kurtuldu.
Zehra?
Zehra. Top, doping vermen lazım bize.
Oo, çok hızlı çıkmamız lazım ya. Bakalım nasıl çıkacağız şimdi bu yokuşu. Zehra'yı markete bırakacağız ve geleceğiz arabayla.
Bakıyoruz.
Bırakmayın.
Seni bırakmayalım mı markete? <laughs> Ama araba onlarınmış. Market arabası bu. Ne yapacağız? He?
Çok bir şey alacağım.
Market arabası bu. Ne diyorsun ya?
Ne alacaksın?
Bırakmayalım.
He.
Bırakmayacağız. Zehra'yı bırakmıyoruz.
Tamam. Zehra'yı bırakmıyoruz. Market arabasını.
Aslında bu şiş yapıyor.
Aa, baksana. Allah. Çok yokuş burası, çok yokuş.
Yok.
Hadi hızlı hızlı.
<clears throat> Bu kız çok ağır.
Ben de ittireyim.
Gidiyor.
Dur ben de ittireyim. Dur dur.
Evet, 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 evet.
Oo!
Hızlı, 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 hızlı.
Koş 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 koş. <laughs>
Hızlı, hızlı, hızlı.
Oo!
Hoppa.
Hoppa. Oo! Rüzgar çıktı ya.
Karşı.
Bu ne böyle?
Şimdi de çok hızlı gidecek. Bırakıyorum.
Şimdi o yokuş aşağı.
Bıraktım.
Ay tut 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 tut, düşecek. <laughs> Ay Zehra. Dur, araba geliyor şuradan. <laughs>
Bırakıyorum.
Bu ne?
Araba
Bıraktım.
Zehra arabalara karşı.
geliyor. Araba geliyor.
Kenardan geçir, kenardan.
Araba geliyor.
Araba geliyor ya.
Tamam.
Görüyor, görüyor. Seni tutar, merak etme sen. Bak şimdi arabalar geliyor. Biz markete gidiyoruz buradan. Markete arabasını vereceğiz.
Hayır.
Niye?
Vermeyecek.
Nasıl vermeyeceğiz?
Evet. Vermeyecek.
Yağmur yağacak baksana.
Evet.
Hayır.
Zehra, yağmurda kalırsak ne yapacağız?
Vermeyecek.
Yağmurda kalırsak ne yapacağız? Yandık.
Vermeyecek.
Bıraktım.
Birdenbire bir yağmur yağacak.
Vermeyecek. Vermeyecek.
Evet, çok az kaldı markete. Hoppa. Allah.
Çok hızlı gidiyor. Ben bıraktım.
Bırakma, bırakma. Bırakma, hayır. Yokuş aşağı hızlanır tabii ki.
Geldik.
Geldik markete.
Geldik.
Ay sonunda geldik.
Bak.
Aa, çarpacağım.
Yoksa ıslanacaktık. Yoksa ıslanacaktık markette. Zehra gel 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 gel.
Bıraktım.
Çabuk çabuk. Ve markete geldik. Geldik markete. Teslim edeceğiz arabasını ve çıkacağız değil mi?
Geri geri yanaşalım.
Hadi çık.
Çık çık çık. Evet, sıkı tutun. Park ediyoruz. Park et. <laughs> İçeri giriyoruz. Kaldır. Allah.